Diş etindeki kanama nasıl engellenir? Diş hekimi Dilek Mamaklıoğlu, diş fırçalarken oluşan kanamaların nedenlerine ve nasıl önlenebileceğine dair tiyolar verdi. Doğru diş fırçalama tekniklerinin diş ipi kullanmanın kritik önem taşıdığını söyleyen Mamaklıoğlu, sigara kullanımı diş eti hastalığını saklar ve farkında olmazsınız sözleriyle uyardı. Diş etlerinde kanama ve şişlik gibi belirti veren diş eti hastalıklarının temel etkeni diş yüzeylerinde biriken bakteriyel tabakadır. Diş eti hastalıklarının ilk belirtisinin kendiliğinden veya uyaranla oluşan diş eti kanaması olduğunu söyleyen Mamaklıoğlu, bu durumda ilk yapılması gereken diş hekimine başvurmak. Diş hekiminin muayenesi sonucunda gerekli tedaviler yapılır ve ileri seviyede diş eti hastalığı mevcutsa diş hekimi diş eti uzmanına yönlendirebilir. Diş eti hastalıklarının ilk basamak tedavisi ağız hijyeni eğitimi ve ağızdaki tüm bakteriyel tabakayla diş taşlarının uzaklaştırılmasıyla oluşur. Diş hekimi tarafından gerçekleştirilen diş taşı ve kök yüzeyi temizliği hastanın ev bakımı ile tamamlanır. Ağız hijyeni sağlamada en önemli noktalardan bir tanesi doğru teknikle diş fırçalamaktır. Sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa en az üç dakika boyunca dişlerin tüm yüzeylerine ulaşılarak fırçalanmalıdır. Arka dişlere kolaylıkla ulaşabilecek ufak başlı ve yumuşak bir diş fırçası tercih edilmelidir. Diş fırçası diş etine doğru kırk beş derece eğimlendirilerek diş ve diş etinin birleştiği bölgeye yerleştirilir ve ufak dairesel titreşimler yapılır. Bu işlem sırasında diş fırçasının çok fazla hareket ettirilmemesi, ufak titreşimlerin hem diş hem de diş etine yaklaşık on saniye kadar uygulanması gerekir. on saniye dolduktan sonra fırça yan dişleri ilerler, aynı açı ve aynı süreyle dişlerin iç yüzeyleri ve çiğneme yüzeylerinde fırçalanır. Alt çene ve üst çenedeki dişler ayrı ayrı fırçalanmalıdır ve hiçbir diş yüzeyi atlanmamalıdır. Diş ipi kullanmak çok önemli. Tek başına diş fırçalarının yeterli olmadığını söyleyen Mamaklıoğlu, mutlaka arayüz temizliği de düzenli olarak yapılmalıdır. Dişler arası yüzeylerin temizliği için her birey uygun araçlar kullanmalıdır. Bunlar diş ipi ve çeşitli genişliklerdeki arayüz fırçalarından oluşur. Arayüz fırçaları ileri geri hareketlerle diş aralarında kullanılır. Diş ipi ise yaklaşık kırk santimetre kadar kopartılıp iki elimizin orta parmaklarına sarılır, işaret ve baş parmaklarımızın arasında tutularak her arayüze uygulanır. Diş ipini diş arasına nazikçe yerleştirdikten sonra bir dişin etrafına sarıp aşağı ve yukarı yönlerde hareket ettirilir. Ardından aynı aradaki diğer dişin çevresine sarılır ve aynı şekilde aşağı doğru yönlerde hareket ettirilir. Diş ipi hafif bir direnç hissedene kadar diş eti oluğunun içine kadar yerleştirilir. Düzenli diş hekimi kontrolü ve ağız bakımının doğru teknikle yapılması sonucunda diş eti sağlıklı hale gelir ve sağlıklı diş eti kanamaz.
Düzenli diş hekimi kontrolü, diş eti hastalıklarına bağlı olarak oluşabilecek diş kayıplarının önüne geçecektir.